Anladım. Peki sen gördün mü bu evi? Güvenli bir yer mi?
Abi en sosyetik mahalledeyiz ya burada. Çok güvenli burası yani. Kapıda özel güvenlikler falan neler neler.
Ya insan yine de merak ediyor. Şimdi bu İzmir'dekiler rahat durmaz falan, sürekli bir tetikte olmamız gerekiyor.
Yok yok. Sesleri soluklara çıkmıyor zaten. Şerif de içeride. O iş bende ya, merak etme sen. Hı. Ya yapımcıyı görmen gerekiyor. Yemin ediyorum uçuracak ya Gülizar'ı net. Nasıl ilgili bir de bonkör. Ama anlam derde. Kul sıkışmazsa Hızır yetişmez dedi. Dayalı döşeli evin anahtarını çat diye verdi mi Gülizar'a? Al böyle sana kurban olsun der gibi.
Yani müsaade etse ben ona ev ayarlardım zaten. Şimdi yapımcının falan bu işe karışmasına ne gerek vardı?
Ha yok öyle tabii yani. Bak sen benim hayatımda gördüğüm en delikanlı adamlardan birisin. Yani bendeki yerin ayrı ha. Başımın üstünde yerim var. Zaten sürekli arıyorsun, soruyorsun sağ ol.
Peki sen Gülizar'a söyledin mi benim aradığımı?
Yok bir şey deme dedin, demedim yani. Açmadım ağzımı.
İyi mi peki? Yolunda mı her şey?
İyi, iyi ya. Bir sıkıntı yok. Yalnız sana şeyi soracağım yani sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın? Hayır yani ben daha ajanlığa ne kadar devam edeceğim yani o anlamda söylüyorum.
Sen hiç merak etme. Vakti gelince yapmam gerekeni yapacağım ben. İçini ferah tut.
Ay Gülizar, ben bu evde dizimizi seyretmem söyleyeyim.
Aa, nedenmiş?
Ay şu manzaranın güzelliğine bak be. Işıklara bak. Hepsinde ne hikayeler. Ben şimdi izler izler neler neler kurarım kafamda. Ne filmler çevriliyordur o evlerde. Aman aman neler neler. Sen de ne güzel besteler yaparsın burada. Kız sepetçiler ne yapıyordur acaba?
9 dansöz tutmuş şimdi coşkulu havai fişekli falan kutlamalar.
Ay şu halimizi görseler Mine ile Can'dan kütler bayılır.
Ya Suzi, Bir daha onların adlarını ağzımıza almayalım, olur mu? Ben unuttum gittim. Ya hepsini sildim ben. Hatta mümkünse şeytan görsün yüzlerini, o kadar netim yani. Onlar benim için öldü. Zaten yoktular da.
O zaman başın sağ olsun bebeğim. Ben hemen bir helva kavurayım mı? Bak bak bak, kokusu burnuma gelmeye başladı bile. <laughs> Suzisi'nin bir tanesi. Pamuk kalplisi, popstarı, beste fabrikatörü. Hadi içeri giriyorum. Sen de çok kalma, üşütme.
Kahvem bitsin gelirim. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.